Selamun aleyküm değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere imanın en zorlu anlarda bile nasıl bir dağ gibi sağlam durabildiğini gösteren, tüylerinizi diken diken edecek gerçek bir kahramanlık hikayesi anlatacağım. Bir yanda koskoca bir imparatorluk ve onun kralı, diğer yanda ise tek sermayesi imanı olan bir esir. Hikayemizin kahramanı, Peygamber Efendimizin cesur sahabesi Abdullah bin Huzafe es-Sehmi. Bizans'a karşı yapılan çetin bir savaş sırasında esir düşer. Karşısına çıkarıldığı Bizans kralı onun duruşundan etkilenir ama onu dininden döndürmek için sinsi bir teklifte bulunur. Eğer Hristiyan olursan seni gücüme ve mülküme ortak ederim. Düşünebiliyor musunuz? Esaretten kurtulmakla kalmayıp bir krallığa ortak olma fırsatı. Ama Abdullah bin Huzafe için bu teklifin hiçbir değeri yoktu. Tereddüt bile etmeden kralın bu cazip teklifini reddetti. Bu kararlı duruş karşısında öfkelenen kral en acımasız tehdidini savurdu. Askerlerine içi kaynar su dolu dev bir kazan hazırlamalarını emretti ve Abdullah'ı o kazana atmakla tehdit etti. İşte o anda Abdullah bin Huzafe ağlamaya başladı. Kral onun korkudan ağladığını düşünüp bir anlık bir zafer sevinci yaşadı. Ancak dökülen o gözyaşlarının sebebi bambaşkaydı. Abdullah, Ra, gözyaşları içinde tarihe geçecek o muhteşem sözleri söyledi. Ağlamamın sebebi ölüm korkusu değil. Keşke başımdaki saçlar adedince canım olsaydı da hepsi tek tek Allah yolunda bu kazana atılsaydı diye arzu ettiğim için ağlıyorum. İşte bu sözler imanın zirvesidir. Bu cevap karşısında kralın öfkesi yerini hayranlığa bıraktı. Böylesine bir imana ilk defa şahit oluyordu. Eğer siz de Abdullah bin Huzafe'nin bu sarsılmaz imanından etkilendiyseniz, lütfen videoyu beğenerek bu ilham verici hikayenin daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olun. Beğenileriniz bizim için gerçekten çok önemli. Kral bu eşsiz karakter karşısında o kadar etkilendi ki ona bir teklif daha sundu. Sadece başımı öp. Karşılığında seni ve yanındaki bütün Müslüman esirleri serbest bırakacağım. Abdullah hem kendi canını hem de esir kardeşlerinin hayatını kurtaracak bu teklifi kabul etti ve kralın başını öperek tüm esirlerin özgürlüğüne kavuşmasını sağladı. Evet dostlar, bir insanın imanı bir imparatoru bile dize getirebilir. Abdullah bin Huzafe'nin bu kıssası bizlere en zor anlarda bile ümidi ve imanı kaybetmememiz gerektiğini hatırlatıyor. Bu ve benzeri ilham dolu hikayeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.